Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün böyle bir maç oynayacağız galiba. Hemen bakalım ne yapmışlar. Evet, nasıl oynuyoruz? Ee, takımlar kırk yirmi iki evet. Başlayacağız arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Evet. Biz şimdi onlara gol atacağız arkadaşlar. Top nerede? Dur lan, tut tut tut. Oğlum yemeyin şu golü ya. Ya bir sıfır nasıl olur abi ya? İnanılır gibi değil ya. Top nerede? Bak lan oğlum. Durun lan. Hayır ya, hayır ya. Hayır dedim sana. Çık oğlum çık. Ben vuracağım topa ya. Ya dur dur dur. Vur lan. Lan vur lan. Vuramaz mı lan? Hayır lan dur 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 dur. Sakın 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 tut onu tut. Hayır hayır hayır. Aa, son anda nasıl tuttum ama. Oraya götür, oraya götür. Hayır ya. Lan oğlum ilk golü yemeyecektik ya. Aha top nerede lan? Oğlum sakın yemeyin ya. Şu kaleden çıkın artık ya. Golü ne zaman attınız lan? Aferin lan bize. O neymiş lan? Yemeyin oğlum hemen ya. Aha top şurada. Topu kaybetmeyin. Topu kaybetmeyin. Karşı takıma vurun oğlum. Bak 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 bak. Roberto Carlos gidiyor. Noob. Polonyalı. Çık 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 vur lan. Alko'da vur lan. Oğlum her lan Seyit. <laughs> İşte bu. İşte bu. Oba, hayırlı işler. Geliyorum lan, bekleyin beni. Arkadaşlar bunları vuracağız bir tane ama ben hiç gol atamadım, içimde kaldı ama bu ya. Ah, ah be. Hadi lan. Aa, gol oldu be. iki bir yeniyoruz arkadaşlar. iki bir basıyoruz. <laughs> Nasıl güzel. Ben attım. Ah be, benim adamdan geri döndü ya. Vur. Vur kanki, Cristiano Ronaldo vur. Evet, Roberto Carlos gidiyor. Ali Koç da karşılayamadık. Tut onu, tut onu, tut onu. Aferin lan Ronaldo. Benden çıktı. Çık oradan, çık çık çık. Vur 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 hemen. Oğlum hadi hadi hadi. üç bir, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ah be. Oğlum ona ben vurmam lazım. Dur dur. Vurdu Ronaldo. Ya bir bana gelmedi şu top ya. Var ya çıldıracağım ya. Çıkın şuradan ya. Aa, benden sekmedi, bana gelmedi. Hadi yeneceğiz, yeneceğiz. Yarı finaldeyiz hadi. Lo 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 lo. Ben vuracağım. Ah, ama nereye vurdum ya?
Arkadaşlar yüzde kırk dokuz biziz. Haydi bakalım. Yarı final, finale yükseliyor muyuz? Aa, finale yükseldik arkadaşlar. Vay be. Aynen, hakikaten vay be. Başladı mı oyun? Allah! Switzerland'dayız arkadaşlar. Sakın yemeyelim. Yarı finaldeyiz. Bu maçı kazanmamız lazım. Çık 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 çık. Ah be, benden yine sekme. Yapma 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 yapma. Yeme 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 yeme. Tut tut tut. Aferin. Tut oğlum ya. Nasıl yiyorsunuz abi ya? Abi inanılır gibi değil ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. İlk topu da yiyoruz ya. Böyle bir şey yok ya. Lan oğlum yemeyin ya artık ya. Abi adamlar çok iyi oynuyorlar ya. Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Nasıl ya? Ya abi çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım ya. Çıkın lan. Lan oğlum yemeyin ya artık ya. İpneler hep bunların ayağında top. Bizim ayağımıza gelmiyor ki ya. Hadi loy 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 loy. Loy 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 loy. Arkadaşlar yılmak yok. Aferin. Yılmak yok arkadaşlar. Tutamadım ya. Oğlum zaman gidiyor ya. üç sıfır yeniyorlar. Nasıl bir şey bu abi? Gelin evet evet basın abi basın. Gol mü? Aa, çok güzel vurdum lan. Oğlum ya nasıl ya? Ya abi mükemmel vuruş yaptım ama. Of. Çok güzel vurdum gerçekten ya. Lan nasıl gol olmadı ki o ya? Ya hasbinallah. Adamlar kardeşim nasıl oynuyor bunlar böyle? Ha? Vurun artık şu topa. Çık lan. Ya abi inanılır gibi değil. Kale bomboş ya. Abi kaleyi niye tutmuyorsunuz? Ben kaleyi mi tutsam ne yapsam acaba ya? Kaleyi tutacağım ben. Ama adam ne ara gitti oraya ya? Neyse ben kaleci oldum arkadaşlar. Çünkü adamlar hep bizim buraya geliyorlar. Madem geliyorlar. Bu sefer. Wow, direkt.
Tutun lan. Oğlum nasıl kaçırıyorsunuz onu ya? Vurdu. Ah be. Lan lan lan. Lan vur. Ya oğlum bak. Çok kötü yendiler lan bizi. Baksana abi şuraya ya. Hozur nedir oğlum lan? Nesin lan sen? Vay anasını be. Lan ne oyunlama be. Lan bizi haşet ettiler. Oo, Senegal. Final maçı. Bakalım yenecek miyiz? Dur oğlum dur. Çık şuradan. Bakalım gol atabilecek miyiz? Kral geldi. İşte gidiyor. Pas atın oğlum bana. Çıkın oradan. Hüseyin. Oğlum ne yapıyorsun? Vursana ileriye kardeşim ya. Vur lan. Çık oğlum lan, bir tane gol atacağım, çıkın lan. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? sıfır sıfır final maçı çok heyecanlı. Arkadaş gitti vurdu. Vurdum bir tane daha, bir tane daha vurdum. Lan artık vurayım gol olsun ya. Hüseyin pas at abine. Vah be lan yine kaçırdım ben. Vur lan oğlum, bize geliyorlar. Lan hayır. Lan. Son anda kurtardım. Lan. Lan. Hadi evet evet hadi gol atın gol. Kontratak geliyor. Roberto Carlos gidiyor. Roberto Carlos direkten döndü. Maç vurdu. Gol olmadı. Kral diye geldi. Oh be. Abi nasıl yapamıyoruz bunları ya? Yemeyin abi yemeyin. Kontratak geliyor karşı takımdan. Olamaz. Arda Güler. Arda Güler baskı yaptı. Geri çekildi. Güzel bir şut geldi oradan. Ronaldo'dan seken top. Arda Güler'e gel. Dur oğlum dur. Ah be. Hadi. Karşı takımdan bir kontratak. Top benim ayağımda. Vurdu. Lan. Hiç gol atamadık ya. Nasıl berabere mi kalacağız ya? Ama ben artık gol atmasını istiyorum. Gol mü? Gol! Lay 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 lay. O Türkiye. Lay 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 lay. İnanılır gibi değil. Arda vurdu, gol oldu. Takımımız önde, milli takım önde. Bizim çocuklar.
Hayır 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 arkadaşlar. Çok uzaktan mükemmel bir şut geldi karşı takımdan. Neyse ki. Hayır. İkinci defa çok iyi yapıyorlar. Ve arkadaşlar bir sayıyla öndeyiz. İşte bu. Kupa bizim. Kupa bizim. Ödül aldık arkadaşlar. İşte bu. Lay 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 lay. İşte bu. Aferin lan bize. Kupayı aldık. <laughs> Arkadaşlar kupayı aldık kupayı. Lay lay lay. Bacıkla cıkla. Oynayın arkadaşlar. Oynayın. Vay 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 kardeşlerim benim, helal lan size. Cıkla cıkla cıkla. Lay lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay. Ne güzel de yendik ama. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi finalde biz kazandık. Kupayı da aldık. Bu kupayı sizlere armağan ediyorum. Mükemmeldi. <laughs> Evet, zıplayarak arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bu maçı da bir dahaki video yaparım. Hoşçakalın. Güle güle.